Hello arkadaşlar, sizle bugün babamdayım. Yani babamın evindeyim. Ve e, size video çekeceğiz. Onun. Lan Surge o kadar güçlü mü? Bende vardı eskiden. Zort Leon. Leon'dan zortladık arkadaşlar şu an. Lan canım niye dolmuyor? Bir de kalkan var üstüne üstlük. Almış. Geber. Sen nereden çıktın ya? Haksızlık abi. Ha bu arada açtım bir tane daha. Ha bunu nasıl açacağım bilmiyorum. Vallahi bakayım. Senin ne kadar kalmış? Eee, azıcık var. Ya. Ya. Sersemletme aksesuarını takmışım. Çünkü popcorn fa...
Kimle konuşuyorsun?
Ya video çekiyorum, video.
Ha?
Video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun ki?
Ha. Kanalımı bilmiyor mu?
Kendi videonu mu?
Ha, benim videom, benim kanalım.
Neden yapıyorsun söyle.
Neyi?
Ha?
Neyi yapıyorum?
Neden çekiyorsun yani?
Ya eğlence.
Ha, eğlence olsun.
Bir de abone olunca canlı yayın çekeceğim. elli abone.
Allah Allah.
Der sana derken Meg'i öleceğim Mayko.
Allah Allah.
Bakın Meg'i ölürsem gebersin ama. Aksesuar nereden bastım çık. Oo. <laughs> Meg'i öldürdüm ya. Meg şu an çok sinirlidir arkadaşlar. Yes.
Yes.
Ha? El Primo teşekkür ederim ama seni öldüreceğim, affedin. Ben de hayır. Ben de bak çalışırım, istediğin yerde çalışırım ben de. Bak sen de çalışırım ha ben de. Yapma. Hayır. <laughs> Aa, çok iyi. Hayır El, El Kakapo hayır. El Kakapo hayır. Ne? Ağlama. Ağlama. Ya gitme be. Neyse ikinci olduk. Zor. on üç mü? İyi bari.
Uf, Cordelius var. Cordelius, Cordelius, Kor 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 Cordelius. Arkadaşlar ben Fang'i çok seviyorum ya. Derken ya Cordelius bir çıkma karşıma. Mantar mı atacaksın gene? Mantarcıya bak. <laughs> Baba baba. <laughs> Nasıl? <laughs> Kal. Hayır. Ha, boşa gitti zaten. Çok iyi. Uy, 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 uy. Ay Doğuka yeniliyorum ya. Kaç kaybetmemişim? beş aldık gene. Bana göre ooo on beş iyi. İyi, on beşinci kademeye geldi. Rank on beş iyi. İyi. İyi vallahi. Fang galiba jimnastikçi. <laughs> Gelsene. Heh. Kutular yarın geliyor arkadaşlar galiba, öyle diyorlar. iki Temmuz mudur? iki Temmuz mudur? Mortis. Niye? Oldu Mortis. Çok iyi. Ama Fang'i çok seviyorum. Pe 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 pe. Aa! Üç tane bitirebiliyorum. Lola, Lola Fantastic'le tamam. Sen Dynamite'la yok ederiz ya. Sorun değil. Arkadaşlar.
Yavrum kirazlar çok güzel.
Yok ya.
Allah.
Ya sulu sulu sevmiyorum ben o kadar.
Bal gibi.
Eh, sen de. Her şeye bal gibi diyorsun. Sevmediğin bir şey yok ki. Söyle Michael, sevmediğin bir şey var mı?
Ha.
E bak. Sevmediğim bir şey yok.
Hay, güzel olan suyu se- severim. Ekşiyi sevmem.
E sen de artık ne yapacağım ben anlamam. Vallahi maymun versus maymun çekiyoruz Michael. Maymun Colt var karşımda. Ya bu bir peşimi bırakmadın ya. Ah, ne yapacaksın? Gebertirsem ne yapacaksın? Ya da gebereceğim. Ya bir dur ya. O kalp. Ben de yeni fark ettim kalpli ok attığını. Hadi sen de. Hayır şarj. Michael senin şarjın bana olur mu?
Kim?
Senin telefonun şarjı.
Bilmiyorum.
Ha, ne ki seninki? Galaxy mi?
Hı hı.
Versene şarjını.
Orada papara mı takacağım?
Hayır, telefonu takacağım. beş. Şarjı beş. Video çekiyorum. Sinirim bozuluyor kemiklere. Oğlum şu doğru düzgün. Ya bu bırak peşimi. Vay ya bu. Aa, oradaymış demek. Zor ta al bu al. İki tane mi var? O Çanga'ymış o. Hı. Bu geberdi. Hı. Hı, sen gide gebertirim. Ya bir dur be. Ya bir abi Suri. Michael şarjını
Yalın. O oyunu durdur.
durdu.
Hı.
Dur.
Şarja tak. Sonradan oyna.
Niye?
Öyle. Şarjın dolsun şarjdayken.
Tamam dur videoyu bitireyim bari. Ver bitireyim videoyu.
Otur burada bakalım e, şey yapacak mı?
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoya görüşürüz.